Selamünaleyküm arkadaşlar. Kıymetli bir kardeşimiz Mehmet fazla olan kuşlarından bizim şahsımıza getirmiş. Kendisi yanımdadır, buradadır. Yüzünü göstermiyorum. 10 tane kuş bize getirmiş. Çalıştığından dolayı zaman da gelmiyor. Mehmet abi bana kuşları gösterdi. Ben çıt çıt kuşları çıkaracağım. Kendisi hangisi nedir harfiyen söyleyecektir.
Aynen öyle.
Mehmet hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Şimdi sen beni çek. O tuşa basma.
Tamam.
Aç. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bütün güvercin sever camiasına selam olsun. Tekrar ediyorum, Mehmet kardeşimizin kuşlarıdırlar. İşinden dolayı fazla olan kuşları getirmiş. Mehmet zaten sen söylemiştin anayısını. Mehmet en kartlardan başlayalım kardeşim.
Tamam.
Şimdi bu kuşlar nedir kardeşim?
Onlar benim evdeki damızlık kuşlarımdır.
Karttırlar.
Kartırlar. Yatırmışım. İşten dolayı vakitim yok.
Evet. Bunlar da uçma olmuyor. Altlarına yavru uçurmuşsun, oynatmışsın.
Aynen öyle. Doğrudur.
Marifetleri nedir mesela?
Abi dört tane yavrusu şu anda burada.
Evet.
İki tane başlamış. Özellikle sinekli olan çok iyidir.
Kardeşim şimdi bunların altında yavru uçlar ne yaparlar?
Yani bir 15-20 metre 3-4 taklayla gidiyor yani.
Çok yani az söylüyorsun, bilerek az söyle.
Aynen.
Bismillah, yakına çek kardeş. Ay maşallah. Bu kuşların alttan çıkanda işte takla gitsin var ya, ben kuşları bırakırım. Bu kuşlar mesafeli metrajı Mehmet bilerek az söylüyor. Olsun. Az söylesin bizim için artı puan olsun. Mavi erkektir, püsküren dişidir.
Doğrudur.
Tamam kardeşim. Vay maşallah. Şöyle bir çift mavi.
Bunlar yavrularıdır bunların. Püskürenkle mavinin yavrusudur.
Ne yap, ne durumdadır?
Erkek söküktür. Dişi 2-3 takla vuruyor.
Çok güzel. Oo, parça güzel. Yakında çek abi. Bilsinler ne alacaklarını. Erkek dişi, doğru mu?
Doğrudur.
Tamam. Tamam. Kardeş, ha, burada da var.
Onlar da aynı sinek yavrusudur. Onların ya püskürenkle mavinin yavrusudur. İki mavinin kardeşidir.
Büyük değil bunlar.
Büyükler, biraz büyük.
Oo, erkek, erkek. Bu hazır dediğin erkek.
Hazırdır. Aynen öyle. Doğrudur.
Çok güzel. Hazır bu sinekli olandır.
Aynen. Bu da 3-4 taklaya çeviriyor. Bir hafta 10 gün içinde yani yuvarlamaya girer.
Çok güzel. O da her dörde yavru, dörde uçan kuşturlar.
Aynen öyle.
Bir tanesi hazırdır, geri kalan başlayacak kuşlar.
Aynen öyle. Doğrudur.
Hazır olan budur.
Evet.
Tamam abi. Anne baba ve yavruları. Dört tane yavrusu var.
Evet.
Doğrudur abi.
Doğrudur.
Yanlış iş yapmayalım.
Doğrudur.
Harfiyen söyleyelim.
Buyurun arkadaşlar. Şöyle iki tane kardeş var. Çok güzel değişik ala kuşlar. Mehmet kardeş, bunlar ikisi dişidir.
Bu ikisi de dişi, beyazla miskiden gelmedir.
Beyazla miski yani Diyarbakır'da beyazla boz.
Aynen. Aynen.
Ya Avrupa'da yani İç Anadolu bölgesinde miskiye boz diyorlar. Biz miski diyoruz yani. Neyse beyazla boz, beyazla miski.
Doğrudur.
Burada ikisi ne durumdadır abi?
Bu ikisi 2-3 takla çeviriyor.
İkisi 3, 2, 3 takla çeviriyor.
2-3 takla.
Havada.
Havada.
Ne kadar güzeldir öyle. İkisi de aynı fotokopidir. Bunlar ikisi bacı kardeşi, doğru mudur?
Bacı. Tek sepet yavrusu.
İkisi de dişidir. Bir sefer.
İkisi dişi, bir sepet yavrusu. Tek sepet yavrusu.
Tamam baba. Şey yakından çek. Maşallah ikisi de fotokopi dişi. Mehmet kardeşimiz getirmiş. Geri gel abi. Fazla uzatmayalım. Olması gereken neyse şu dişinin şu vardır. Biz kuşu sabaha kadar ağızla anlatsak, şöyle yapıyor, böyle yapıyor, her ne kadar dersek de diyelim, sonuçta bizim size dediğimiz şey şudur. Kuşlarımızı uçurun. Yani kuşu uçurmadan net bir karara varmayın. Genel olarak söylüyorum. Kardeş bunlar nedirler?
Boz havai oyunda, şekeri söküktür. Alan uçurabilir.
Evet. Bu kuşumuz söküktür, alan uçurabilir.
Hazırdır. Aynen öyle.
Tam hazır mıdır değil midir?
Tam hazır.
Ha bu dişimiz.
Tam hazır.
Tamam, dönme takla. Bu da hava oyunda.
Hava oyunda.
Maşallah bıyıklı bir erkek. Sarı bir erkek.
Evet.
Çok güzel. Arkadaşlar Mehmet kardeşim bizlere 10 tane kuşunu getirmiş. Yine diyorum. Hem işten dolayı havalar da sıcaktır. Sağ olsun kardeşim bizi seviyor. Kendisine Allah razı olsun. Şer o kadar kuşları göster. Bizlere fazla olan kuşları getirmiş. Akşam bu kuşlarımız ve bu kuşlarımızdan hariç olarak hariç kendi elimizde olan kuşlarımızdan siz değerli hobidaşlarımıza mezat yapacağız. Bu güzel kuşlarımızı değerlendirin. Mehmet kardeşimin de kuşlarını es geçmeyin arkadaşlar. Güzel kuşlardır. İyi kuş da genç çocuklarda yani genç kardeşlere çıkar. İsmi beyan olan abilere falan kolay kolay olmaz. Kuş ya küçük çocuktan çıkar ya da genç kardeşlerden çıkar. Denemesi bedava. Bu kardeşimizin de kuşlarını alın uçurun denemesini yapın. Kardeşimiz de yanımızdadır. Hangi zamanda arasanız bir telefon kadar kendisine ulaşabiliyoruz. İyi kuşa da hizmet eden bir kardeşimizdir. Şimdilik esen kalın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek dileğiyle. Şu kuşları es geçmeyin diyorum. Sağlıcakla kalın abiler.